Denge buhar basıncı konusundayız. Denge buhar basıncı önemli bir alan sıvılar için. Burada şöyle bir şey düşünelim. Şimdi kabı aldık mesela, içinde su var ya da bir sıvı var ve bu kabın ağzını mutlaka buradan kapatıyoruz. Kapatmadan denge buhar basıncını ölçemeyiz çünkü. Kapattıktan sonra zamanla ne oluyor? Önce yüzeydeki sıvılar buharlaşmaya başlıyor. Ama burada buhar molekülleri, hani kinetik enerjisi yüksek olan sıvılar buhar fazına geçti. Buhar moleküllerinin bazıları soğuyor. Soğuyunca da yoğunlaşmaya başlıyor. Yani yoğuşmaya başlıyor. Ve şurada gördüğün gibi hem yukarı çıkan oklar var. Yani buharlaşma var. Hem de aşağı inen oklar var. Yani yoğunlaşan moleküller var. Ve bu olay devam ederken öyle bir an geliyor ki buharlaşan molekül sayısı, birim zamanda bulaşan molekül sayısı yoğunlaşan molekül sayısına eşit oluyor. Yani buharlaşma hızı yoğunlaşma hızına eşit olduğu bir an oluyor. İşte bu anda buhar ve sıvı dengesi kuruluyor. Bu sıvı dengesi kurulduğu andaki buharın yaptığı basınca denge buhar basıncı ismini veriyoruz. Dolayısıyla buhar basıncını ölçebilmemiz için mutlaka kabın ağzını kapatmamız gerekiyor. Mutlaka kapalı olacak ve sıcaklığın sabit kalması gerekiyor. Sıcaklık sabit kalıp kabın ağzı kapalı iken belli bir süre beklendiğinde sıvı ile buhar arasında bir denge kuruluyor. Buharlaşma hızı yoğuşma hızına eşit olduğu anda buharın yaptığı basınca denge buhar basıncı ismini veriyoruz. İşte burada gördüğün gibi su sıvı haldeyken su buhar haline geliyor ve burada fiziksel bir denge kuruluyor. Buharlaşma ve yoğuşma dengesi. Ve bu denge andaki basınca biz denge buhar basıncı veya kısaca buhar basıncı ismini vereceğiz. Biz buhar basıncı diyeceğiz. Buhar basıncı dediğimizde sen bil ki bu denge anındaki buhar basıncı oluyor olacak. Denge buhar basıncı nelere bağlıdır? 3 tane faktör var. Hemen söyleyeyim. Sıvının cinsi, sıcaklık ve saflık yüzdesi. Sıvının cinsi önemli. Burada tanecikler arası çekim kuvvetine yine bakıyoruz. Uçucu bir sıvı varsa uçucu sıvıların aynı sıcaklıktaki buhar basıncının daha az uçucu olan sıvılara göre daha yüksek olmasını bekleriz. Dolayısıyla çekim kuvveti küçük ise buharlaşma kolay olur. Kolay olursa o zaman basınç da büyük olur. Mesela su, aseton ve pentana bakarsak suda hidrojen bağı, asetonda dipol dipol etkileşimi, pentanda ise London kuvvetleri etkin. Ve bunlar pentan çok da büyük bir molekül kütlesine sahip değil. Dolayısıyla baktığımızda buharın yaptığı basınca suda 18 mm civalık basınç görüyoruz. Etkin bir etkileşim türü var. En zayıf olan pentanda ise buhar basıncının 420 mm civa olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buhar basıncı gördüğümüz gibi sıvının cinsine, yani moleküler arası etkin etkileşim türüne bağlı olarak değişiyor.
Sıcaklığa bakarsak sıcaklığı anlamak kolay. Sıcaklık ne kadar artarsa buhar haline gelen tanecik sayısı artacağından buhar basıncında burada artmasını bekliyoruz. Dolayısıyla sıcaklıkla burada doğru orantılıdır diyebiliriz. Sıcaklık arttıkça bütün maddelerin dietil eter, etil alkol, su, etilen glikolün hepsinin buharının yaptığı basıncında arttığını görüyoruz. Buna aksi davranacak herhangi bir sıvı bulunamaz. Çünkü dediğimiz gibi sıcaklık artışı bütün sıvıların tanecikler arası çekim kuvvetini zayıflatıp onların buhar fazına geçmesini kolaylaştıracağından denge buhar basıncı da artacaktır. Saflık yüzdesine bakarsak da uçucu olmayan bir katı çözdüğümüzde, yani su içerisinde biz sofra tuzu veya şeker gibi maddeler çözdüğümüzde çözücüyle çözünen arasında yeni çekim kuvvetleri oluşur. Yani iyon dipol etkileşimleri oluşur. Dolayısıyla yüzeyden buharlaşan tanecik sayısı öncekine göre saf su haline göre azalır. Dolayısıyla bu suyun buharlaşmasını engeller. Engellenirse de buhar basıncının azalmasını söyleyebiliriz. Tabii bunun bir oranını veremeyiz. Sadece burada tuzlu suyun buhar basıncının saf suya göre daha düşük olduğunu bilmen yeterli olacaktır. Bunlar dışında buhar basıncı herhangi bir faktöre bağlı değildir. Yani açık hava basıncından etkilenmez, sıvının miktarından etkilenmez, kabın şeklinden, sıvının yüzey alanından etkilenmeyecektir. Buhar basıncı sadece cins, sıcaklık ve saflık yüzdesine bağlı olarak değişecek. X, Y ve Z maddelerin Lewis yapıları verilmiş. Aynı koşullarda kaynama noktalarını kıyaslayınız denildiğinde, bak burada bir hidrojen bağı yapabilen bir tür görüyorum. Burada klor var. Dolayısıyla bu dipol dipol etkileşimi yaparken burada yapı London kuvvetleri görülüyor. Dolayısıyla burada aynı koşullarda kaynama noktasına bakarsak Z maddesinin kaynama noktasının X'ten, X'in de Y'den daha yüksek olacağını söylemek mümkündür. Buhar basınçlarını kıyaslayacak olursak buhar basınçları olarak baktığımda en kolay buharlaşan Y maddesidir. Dolayısıyla buhar basıncı en yüksek olan Y maddesi olur. Sonra X, sonra da Z maddesi olacaktır. Buharlaşma hızları yine buhar basıncına doğru orantılı olarak değişir. Çünkü tanecikler çekim kuvveti CH4'te zayıf olduğu için buharlaşma hızı da en fazla orada olacaktır aynı koşullarda. Yine aynı sıralamayı burada Y büyük, X büyük, Z sıralamasını elde etmiş oluruz. Buhar basıncı sıcaklık grafiğine gelecek olursak burada 76 cm civa basıncını aşamıyorlar. Çünkü bu dış basıncı eşit olduğu anda kaynama görülecek. Birazdan göreceğiz bu durumu. Ve X maddesine baktığımızda en düşük kaynama sıcaklığı veya 30 derece Celsius'ta en yüksek buhar basıncına sahip olduğunu görebiliyoruz. Yani en uçucu madde burada X, en az uçucu madde de Z'dir diyebiliriz. 30 derece Celsius'ta buhar basınçları arasındaki ilişkiye bakarsak buhar basıncı en yüksek olan X maddesiydi. Dolayısıyla buradaki sıralama hatalı. Tanecikler arası çekim kuvvetine bakarsak en az buharlaşabilen madde Z olduğu için en büyük Z olur, en küçükse X olur. Dolayısıyla en zayıf olan X maddesidir fikri doğrudur. Sıcaklık arttıkça maddelerin buhar basıncının artacağına ulaşabiliriz. Çünkü hepsinde buhar basıncının arttığını görüyor sıcaklığa karşı. Saf su Y olarak ölçülürse eğer X etil alkol olabilir mi?
Olabilir. Çünkü etil alkolün daha uçucu olduğunu biliyoruz. X'in de buhar basıncı Y'den daha yüksek olduğuna göre Y saf su olursa X de etil alkol olabilir. Buradan 2, 3 ve 4'e ulaşabiliriz. 50 derece Celsius sıcaklığında bulunan X, Y ve Z'nin denge buhar basınçlarının tablosu verilmiş. Şimdi buradan bakarsak en düşük ya da en yüksek buhar basıncı X'te olduğuna göre en zayıf etkileşim X'te, en güçlü etkileşim Y'de. Dolayısıyla Y'nin tanecikler arası çekim kuvveti Z'den, Z'nin de X'ten daha büyüktür diyebiliriz. Böyle bir çekim kuvveti sıralaması çıkar. Oda sıcaklığında birim zamanda buharlaşan madde miktarı, birim zamanda buharlaşan madde miktarı buharlaşma hızı demektir. En çok buhar basıncı yapan madde en uçucu maddedir. Dolayısıyla en çok hız oradadır. Dolayısıyla X büyük, Z büyük, Y ilişkisi ortaya çıkacaktır. Tanecikler arası çekim kuvvetini az önce yaptık. Z, Y büyük, Z büyük, X olacak. Aynı koşullarda uçuculuklar kıyaslanırsa da buhar basıncı büyük olan en uçucudur diyebiliriz. O zaman X büyük, Z büyük, Y sıralaması elde edilir. Aşağıda buhar basıncı ile ilgili yargılar için tik ve çarpı işareti yazınız denilmiş doğrular için. Tik, yanlışlar için çarpı. Buhar basıncının belirlenebilmesi için kap kapalı ve sıcaklık sabit olmalıdır. Bu doğru çünkü dengenin kurulması gerekiyor. Kap içindeki sıvı miktarı arttıkça buhar basıncı etkilenmeyecektir. Dolayısıyla miktara bağlı değil, bu ifade hatalı olur. Atmosfer basıncı azaldıkça sıvı daha kolay buharlaşacağından buhar basıncı artar. Atmosfer basıncıyla buhar basıncı arasında bir ilişki yok. Dolayısıyla bu da hatalı olur. Uçuculuk artarsa buhar basıncı da artar mı? Evet. Madde ne kadar uçucuysa aynı sıcakta buharlaşması daha iyi olur. Buharlaşması arttıkça da buhar basıncı büyür. Saf sıvıda uçucu olmayan bir katı çözünürse oluşan çözeltinin buhar basıncı saf sıvınınkine göre daha yüksek olur denilmiş. Uçucu olmayan bir katı çözünürse buhar basıncı daha düşük olacaktır. Çünkü yüzeyden buharlaşmalar daha az olacaktır. Yeni çekim kuvvetleri oluştuğu için. Dolayısıyla bu ifade de hatalı olmuş olur. Denge buhar basıncı konumuz bu şekildeydi. Şimdi bunun üzerine çıkacağımız bir kaynama olayı var. Kaynama olayına tekrar görüşmek üzere.